Şu şekilde yerleştiriyoruz. Tabii bunu siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sağa ve sola açı olarak baktırabilirsiniz. Biz genel olarak bu şekilde yapıyoruz. Sonra bütün vidalarımızı plastik papellerin içine koyup ayak montajlarını tamamlamak üzereyiz. Az önce söylediğim gibi kısa vidalar ayak aparatları için, uzun vidalarımız komodini toplamak için. Son aşamamız demonte ayaklarımızı yerlerine takıp montaj aşamasını bitirmiş bulunuyoruz. En son şu şekilde beyaz yapışkanlarımız var. Onları da kasalarda vida yaptığımız, vidaları attığımız yerlerin üzerlerine koyarak retro komodinimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdiden herkese hayırlı olsun.